Like first expectations about the game, feelings, and we are going to take the questions.
As the opportunity to correct some mistakes, to do some corrections in the team, and tomorrow to play a good game and to get the 3 points. This is our target for tomorrow.
Bu maçın önemini biliyoruz. 3 puanın önemini biliyoruz. Buraya biz kafamızda iyi bir seviyede futbol oynayıp 3 puan almak kafamızda bu var buraya gelirken. Gerçekten iyi bir takımla oynayacağız. Biz onları biliyoruz. Onlar bizi biliyorlar. Onlarla daha önce bir maç yaptık ve bu iki maç arasında geçen sürede bazı hataları düzeltmek için bir fırsat. Yarın da iyi oynayıp 3 puan almak istiyoruz. Hedefimiz bu.
Something that we cannot control. What we should control is our behaviors, what we can do on the pitch tomorrow, what I can do to give confidence to my team again, to play in our level, the level that they showed before. And this is our job. This is our job.
Tabii ki şu an bütün odağımız takımın seviyesini arttırmak. Daha önce yüksek seviyede maçlar oynadık. Takımındaki futbolcularda gerçekten çok güçlü bir karakter var. Ben böyle düşünüyorum. Futbolda eleştiriler vardır. Eğer teknik direktör olmak istiyorsanız eleştiri olacağını da bilirsiniz. Bu normal. Bazen eleştirilirsiniz. Bir gün dünyanın en iyisi sizsinizdir ama diğer gün bir maç sonra her şey çok farklı olabilir. Futbol bu. Bunu kontrol edemeyiz ama bizim sahadaki davranışlarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Takımımı yeniden benim özgüven vermem gerekiyor ve daha önce gösterdiğimiz seviyeyi tekrar göstermemiz gerekiyor. Benim işim bu. Maçı kazanabilirsiniz. Çok iyi oynamadığınızda da maçı kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden çok dünya çapında bir spor futbol. Futbolda keşke veya ya şöyle olsaydı ya böyle olsaydı dememelisiniz. Doğru anda elinize gelen şansı değerlendirmeniz gerekiyor ve hata yapmamanız gerekiyor. Bizim de özgüvenimizi tekrardan kazanmamız gerekiyor. Yarınki 3 puan bizim için şu anlama geliyor. Biz tekrardan bu grupta savaşın içindeyiz anlamına geliyor. Bunun için de hazırız.
As assistant coach, we won Europa League. It means that I want to win again as a head coach. But you cannot put, you understand, you cannot put in our shoulders the responsibility to win the Europa League. But we of course, we take the responsibility to try to win the next game.
Yarınki hedefimiz maçı kazanmak ve tabii ki bu gruptaki hedefimiz gruptaki bir sonraki aşamaya çıkabilmek. Zaten turnuvanın en başından beri hedefimiz bu. Benim o dediğim cümlede belirtmek istediğim şu ki tabii ki biz dünyanın en iyi takımı değiliz. Omzumuza bu sorumluluğu yüklemememiz gerekiyor. Ben taraftara bu mesajı vermek istedim o cümlemle. Bizim sorumluluğumuz oynadığımız her maçtan 3 puan almak, her maçı kazanmak için oynamak. Ben aslında bunu söylemek istedim. Tabii ki ben UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmak isterim. Daha önce de kazandım. Biliyor musunuz bilmiyorum. Belki bilmiyorsunuz. Yardımcı hoca olarak bu kupayı kazandım ve tabii ki teknik direktör olarak da kazanmak istiyorum. Ama dediğim gibi omzumuza bu sorumluluğu yüklemememiz gerekiyor. Tabii ki biz her zaman alabildiğimiz en iyi sonucu alıp her maçı kazanmak istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Have a good evening.
Okay? Teşekkür.
Tabii çok önemli bir maç bizim için. Tekrardan özgüven kazanmamız, çıkışa geçmemiz gereken bir maç. Devam.
Devam edebiliriz.
Takım olarak çok motiveyiz. Çok ihtiyacımız olan bir galibiyet. Buraya da bunun için geldik. İnşallah gerektiği gibi oynayıp gereken sonucu alıp buradan en iyi şekilde ayrılacağız. Birincilikten takıma karşı da oynadım. Buradaki tüm takımların ortak noktası çok disiplinli, çok sistemli. Maçın son dakikasına kadar aynı futbol oynayan birçok takım var burada. Tabii biz de bunun bilincindeyiz. Hem takım olarak yaptığımız analizlerde de, özellikle ilk maçta da takımla yaptığım konuşmalarda da çok kolay olmayacağını söyledim. Karşımıza dirençli, belki kalite, belki yetenek olarak bizle aynı kefeye koyamazsınız ama oyun disiplini olarak çok güçlü bir rakibe karşı oynayacağımızı söyledim. Nitekim de öyle oldu. Tabii burada geçirdiğim 2 yıl sonra da aynı tecrübeleri de ben kazandım. Bu da benim için avantaj oldu. Evet. Tabii Altay için hepimiz çok üzüldük. Tüm takım arkadaşlarımız, yönetimimiz, ailelerimiz, onun bizim için önemi, Fenerbahçe için önemi gerçekten tartışılmaz. Hem karakter olarak hem kaleci olarak. Tabii bu benim için de büyük bir fırsat oldu. Bu şekilde olduğu için üzgünüm açıkçası. Ama onun emanetine sahip çıkmamız hepimiz için çok önemli. Tüm kaleci arkadaşlarım, geriden gelen arkadaşlarım için de. Bu takımın kalesinde olmak çok büyük bir sorumluluk. Aynı zamanda çok büyük bir gurur. Tabii bu fırsatı yakaladığım için de bir yandan üzgünüm ama bir yandan da tabii ki de böyle bir fırsatım olduğu için çok mutluyum. İnşallah Belçika'da gösterdiğim performans gibi burada da elimden gelenin en iyisini yaparım. Takımıma faydalı olurum.
Benim için burası da çok güzel bir tecrübe olacak. İnşallah güzel bir performansla bunu devam ettirebilirim. Ya tabii Fenerbahçe'deyseniz baskı tabii ki de olacaktır. Burada olmamızın en büyük sebebi, tüm oyuncular için konuşuyorum, bu baskıyı kaldırabilme özellikleri. Ki büyük kulüplerde de olan bir gerçek bu. Tabii ki de bu baskı altında en iyi performansı göstermemiz gerekiyor. Baskı hissediyor muyum? Hayır, hissetmiyorum. Tam tersine bunu bir destek olarak görüyorum açıkçası taraftarlarımızdan, hocamızdan, yönetimimizden. Bunu da kendi açımdan en iyi şekilde avantaja dönüştürmeye çalışıyorum. Aynı şekilde performansıma yansıtmak istiyorum. İnşallah da yapabilirim.
Gelmişti. Ardından Berke Tam oyuncu Fenerbahçe
Gerçek.
Tam oyuncu Fenerbahçe ve Fenerbahçe
Belki.
Belirtti. Belli bölgelerde sonuç alamadık. Belki
Karşılaştı.
Saatler birlikte
Güçlendirme.
ve çalışması.